Tedavi kastıyla eşek ve at sütü içilebilir mi?
Canlıların salgıları ve sütleri etlerine tabidir. Etleri haramsa sütleri de haram olmuş oluyor. Etleri eğer helalse sütleri de helal olmuş oluyor. Merkep eti yenilmesi haram olan bir hayvan olduğu için sütünün de içilmesi haramdır. Bu haram ancak zaruret, mecburiyet olduğu takdirde helale döner. Çünkü zaruretler haramları mubah kılarlar. Eğer bir hastalık sebebiyle merkep sütü içilecekse burada iki şartın bulunmasına dikkat edeceğiz. Öncelikle bu merkep sütünün fayda sağladığı işin ehli olan tabipler tarafından söylenmiş olacak veyahut daha önce süregelen bir tecrübe olmuş olacak. İkincisi de bu içilecek olan merkep sütünün muadili, dengi bulunmayacak. Eğer tabipler tarafından söylenen veyahut süregelen bir tecrübe durumu söz konusu değilse tüketilmesi meşru olmayacaktır. Eğer bu bir bilgi veya tecrübe olarak bize aktarılmış lakin ilaç olarak, tedavi olarak muadili, dengi bulunuyorsa yine kullanmamız meşru olmayacaktır. At sütüne gelince at sütü normalde etinin helal midir değil midir konusu tartışmalı bir konu. Kimisi savaş aleti olması hasebiyle etinin yenilmesinin mekruh olduğunu söylerken kimisi ise etten kaynaklı tüketilmesinin mekruh olduğunu söylüyor. Etten kaynaklı tüketilmesinin mekruh olduğunu söyleyen sütünün de tüketilmesinin mekruh olduğunu söylüyor. Cihat kaynaklı, savaş kaynaklı, değerli, kıymetli olduğundan dolayı tüketilmesinin mekruh olduğunu söyleyen bugün savaş, cihat aleti olarak kullanılmadığından dolayı sütünün de tüketilmesinin meşru olduğunu söylemiş oluyor.